Buraya gelmek istiyorsanız Sapanca'dan 6 kilometre, Adapazarı'ndan buraya 23 kilometre mesafede.
20. Aynen. Aa, ben buranın köpekini çok seviyorum. Olsun ama çok güzeldi.
Kahvaltı güzel miydi? Kahvaltı güzeldi. 3 kişiydik. 3 kişiydik ama biz ne yaptık?
Evet ama 3 kişi yapar, 3 kişilik, 2 kişilik kahvaltı yaptık. Çünkü aynen ya.
Niye? Fakiriz, fakir. Restoranda şöyle bir şey oldu. Hani siz niye 3 kişisiniz? 3 kişilik almanız gerekir falan demediler. 3 kişilik yine servis açtılar.
Yok öyle bir sıkıntı yoktu. Aynen.
Değil mi?
Aynen. 3 tane çay bardağı getiriyor.
Hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Bazı yerlerde çay bardağını 2 tane getiriyorlar.
Evet.
Üçüncüyü böyle parayla.
3. kişiyi alsınlar diye.
Abi burada öyle bir şey yok.
Öyle bir kaygı yok.
Aynen.
2 kişilik menü söyledik. 3 kişi yedik.
Aynen. Ama işletme sahibi pek beğenmeyecek bunu ama hani 3 kişi gelip 2 kişi sipariş edenler ya o da doğru.
Vardı ya. Yok olsa zaten istemezdi adam. Ya o zaman iki çay bardağı getirdi. 2 kaşık getirirdi.
Yani.
O yüzden gelin, gayet memnun bir şekilde ayrılırsınız.
Aynen öyle. Eğlenin abi. Burada gününü tamamen güzelce geçebilir yani. Çok güzel gün geçirebilirsin.
Evet Oğuzhan, bugün neredeyiz?
Bugün Sakarya Sapanca İstanbuldere'deyiz.
İstanbul, Kocaeli ve Sakarya için hafta sonları bulunmaz bir nimet.
Kesinlikle ya.
Çoluk çocuk, eş dost, arkadaş atlayın gelin.
Ama aynen burada yemeğinizi yiyin, suya girin. Evet.
Evet. İnsanlar gelsin, otursunlar, sohbetlerini edip kahvelerini içsinler, yemeklerini yesinler diye her bir köşeyi özel olarak dizayn etmişler.
Ama adamlar gerçekten yapmışlar ya. Yani alkışlıyorum bunu.
Oğuzhan, böyle bir bungalov evde hiç kaldın mı?
Daha önce hiç kalmadım. Yani şöyle kalmadım ama kalmak isterim. Çok da güzel yer değil mi?
Evet.
Yani
Tahmini kaç lira geceliği?
abi bence bir 300-400 vardır ya. Yani 300-400 lira vardır.
Bence de vardır.
Evler çok iyi. Yani burada insanlar kalıyor, günübirlik buraya geliyor. Doğa gezisini yapıyor. Hem yürüyüşünü yapıyor. Yürüyüş yapmak için yerler de var. Burada yemeğini de yiyor, kalıyor. Hafta sonu çok güzel bir şekilde geçirebilirsiniz burada.
Kesinlikle. İstanbul'dan gelenler, İzmit'ten gelenler kalabilirler.
Tabii tabii.
Abi. Dal de dalayım.
He?
Dal de dalayım. Ama dal deme.
Dal lan. <laughs> Dal olsan dal, bir yerlere dal da.
<laughs> Ya hayır yok, dal deme yani, bu ne ya?
Aslında sabah hiçbir plan programımız yoktu.
Evet.
Ne yaptık? Akşam dedim ki Oğuzhan nereye gideceğiz dedim. Abi bilmiyorum dedi. Kararlaştıralım dedim. Ya abi ne gelirse dedi. Sonra akşam konuşamadık. Sabah oldu. Sabah oldu. Oğuzhan geldi. Akyazı'ya kadar geldi. Ondan sonra dedik ki İstanbul Dere'ye gidelim. Sonra yönümüzü tam tersi döndürdük ve Sapanca'ya geldik.
Evet. Doğru.
Eğer Oğuzhan'la gezi yapıyorsanız hiçbir plan program yoktur.
Yani, evet. Yapmanıza gerek yok. <laughs> Her türlü bir şey çıkarırız.
Gelin bakalım orada ne var?
Değil mi? O tarafa doğru gidelim ya.
Gelin orayı da gösterelim.
Bence de gidelim ya.
Derenin devamı da gayet güzel.
Evet. Derinleşiyor ama. Bir şey söyleyeyim bak, şurası benim belime kadar falan gelebilir.
Görevimiz tehlike.
<laughs> Ne görevimiz tehlike ha?
Oğuzhan,
Su ılık değil mi?
su ılık.
Su.
Daha önceki şelaleler gibi değil.
Aynen. Doğançay değil mesela. Veyahut da Uludere çok soğuktu, orası değil. Burası çok farklı bir yer.
Dere boyu kavaklar, dere boyu kavaklar.
Her şeyi doğasıyla 10 numara bir yer abi. Buraya gelin ya. Duyulmuyor ki. Duyulmuyor. Duyulmuyor mu? 10 numara bir yer. Buraya gelin kesinlikle. Burası sudan, doğadan bol bir şey yok. Her yer ağaç, her yer su. Sulu dere.
Oraya.
Bu tarafa doğru gidiyoruz.
Evet.
Yalnız ayaklar kesiliyor çünkü taşlar biraz sivri ve keskin. Vah!
Balıkları bile unutmamışlar. Balıklara bile ufak böyle bir yapay bir şelale yapmışlar. Balık havuzları. Nereye gidiyorsun? Otostop mu çekiyordun? Ha?
<laughs> Alırsan evet.
Nereye? Hadi gel gel, bırakayım seni, gel.
<laughs> İyi günündesin diyor ha.
Allah.
Peki. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya.
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Dertleri karıyorum, günleri saya saya. Al beni kıyamam seni. Dertleri karıyorum, günleri saya saya. Al beni kıyamam seni. Pembe gül idim soldum, ak güle ibret oldum. Pembe.